Hi guys.
Hello. Hello.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir rekabetçi videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne olmuştu? Bir tane rekabetçi videosu çekmiştim amına kodum bunun adamlarıyla. Sonra işte yenilmiştik, küfür etmiştim. İnşallah yine aynısı olmaz. Yine aynısı olmazsa çok güzel olacak. Aferin size. Yine sana gördüm. Vuramadık. Bu sefer noobuz biraz ama. Hayırlısı be gülüm. Go plant, go plant. Ananı siktim çocuğu.
Short.
Orospu çocuğu ya. Dur bir yukarı çıkayım. The Doctor. The Doctor Pro.
Low HP.
Don't, don't.
8 HP.
Nice.
Nice.
Aa, adamı sadece onlarda The Doctor var sanırım. Güzel oynayan başka da yok. Hadi hayırlısı. Şimdi bir AK çekelim beyler. Sonra bunu çekip rush. Aa, tabancayı attım. Adamın tabancası da yok. O zaman tabancasız mı gideceğiz? Hayır. Tabancayı almamız lazım. Ve hatta adamlar Deagle falan kullanacağı için onların tabancasını alırız. Sıkıntı yok.
Let's go B.
Go be my friend.
Yes. I will check lower. One lower, one lower, two lower, three lower.
Two lower. Three lower. Three lower. One more lower.
Nice.
Oh.
Vurdum ona.
Front banana.
Ay, amına koyayım, öldürüyordu ha. Harbi diyorum, öldürüyordu. Amına kodumun oğluna vurmuyor. Oh, low HP, 5 HP, 5 HP, smoke, 5 HP, 5 HP. Nice. Take a AK-4.
Kardeş sakin. Kardeş sakin.
Aa, sen Türk müsün lan? Videodayım ha.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aa beyler, Türk çıktı lan, şansımı sikeyim be. Amına koyayım be. Beyler şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Bir gidelim. Bu orospu çocuğu
I'll check.
bayağı iyi gibi gözüküyor.
Two. Oh, what the?
Amına bak dedim. Doctor iyi gözüküyor. Beyler bir de mikrofonu çok yakın ya tutuyordum. Micim bok gibi gözüküyordu ama şimdi bakalım. Gelmesini bekliyoruz. Tamam, çok güzel aldık. 31 can bıraktı, çok güzel.
Go that way.
Gelmiş.
One lower. Nice.
2 HP.
Amına kodumun şansını siktimin ibnesi ya. Veya ben bir de sövdüm mü K'ye basıp söylerim. Öyle o şeyim var ya. Sövdüm illa biri duyması lazım beyler.
City.
Orange left.
City, city. I took short.
SP. Someone's change long.
Check.
Not CC.
Lower'a gitsene. Orange go lower. İki Türk de ölmüş ya. Ya öldürürüz ya da ölürüz beyler. Türk'ün öyle bir şeyi vardır.
He's not coming.
Nice. Güzel güzel beyler. 3-0 3-0 çok güzel. Çok harbi diyorum, çok güzel. Yine buradan çevirirlerse ne söylerim ha. Hadi bakalım. Beyler bir de videoyu biraz kalitesini güzel çeker misin diye bir yorum gelmiş. Kusura bakma arkadaşım.
Are you going now?
Kaliteli ayarını birazcık yükselttim. Ama 360p'de altta çekemeyeceğim ya.
2B.
Kusura bakmayın beyler.
Hello?
2B, guys.
Lower'a bakalım.
Yeah.
AWP, AWP. AWP dedim, adam gidiyor amına koyayım ya. Long.
No.
Güzel, çok güzel. Amına kodumun uzaktı.
1B.
Amına kodumun oğlunun şansını sikeyim ben ya. One city, one city, one city. Be clear.
Behind.
One lower. Guys, one lower.
Behind, behind.
Bir abi ben bunun aklını beynini. Yok yok, söylemeyeceğim. Yine 3-1 oldu ya. Buradan sonra el alamayacağız gibime duruyor. İnşallah alırız beyler. Ne oynayayım, ne oynayayım, ne oynayayım, ne oynayayım, ne oynayayım, ne oynayayım. Deagle oyna. İyisin. Deagle Pro'yuz biraz ama olsun. Bak bak şimdi. Şimdi o 5 shot. Tak. Uf, 5 shot gelse de ne efsane olurdu ha vallahi. Çok efsane olurdu. Aha öldü.
Two long.
Ah be. Hadi bakalım. Hop. Güzel güzel. Harbi güzel.
Go B, go B, guys.
Okay.
Low HP.
La helal helal.
Evet.
One mid, one mid. Bilmiyorum ha nerede olduğunu. One A side, nice.
Nice.
Adam short'a gitti beyler.
B seems clear.
I'm planting B.
Okay. I check
I'll check window.
Hadi bakalım ya. İlk defa alacağız gibi duruyor. Ama hayırlısı. Bu arada niye bu kadar noob oynuyorum ya?
tunnel for you.
Ben normalde çok güzel oynardım beyler.
But nice.
Adam 31 puan yapmış ya. Biz en son oyun bittiğinde 41 puanla mı ne birinci olmuştuk beyler. Dur dur ben geçerim ya bu adama. Beni bilmiyorsunuz siz tabii. Ben proyum beyler, proyum. Harbi diyorum. Birazcık kasma var beyler. Kusura bakmayın, o yüzden biraz noobluk yapabilirim ama yani proyuz. Anlatabiliyor muyum? Proyuz.
I will check lower.
Hop.
One.
Sonra bir tane de şöyle şuraya at koy, ananı sikeyim. Sizin içinde olabilir.
Oh.
Oğlum beni tanımıyor mu? Beni tanımayan oraya saklanmaz beyler, o kadar. Bak sisin içinden çıkacak. Çıkmadı, güzel.
Two B tunnel. Kanka B'ye git.
B'ye git diyorum da öldürdü piç. Boğazımda balgam kaldı ya. Bu maç rekabetli gidecek. Rekabet içinde olacak gibi. Save MVP. Ya Smoke sen alırsın oğlum ya. Koş koş dal. Rush rush. Sen alırsın oğlum. 31 puan yapmış adamsın amına koyayım. Ah hayır oğlum. Alırsın oğlum. Amına kodum. Amına kodum. Rip yazıyor. Şimdi öyle biz ne oynayalım? O zaman biz UMP'ye gidelim. Yok. Ben SSG proluğunu yapayım o zaman beyler. SSG'de benim bir proluğum var, tamam mı? Onu göstereceğim. Şimdi headshot geliyor beyler. Headshot. Tak! Ananı sikeyim. Olmadı. Gel bakalım amına kodumun çocuğu.
Nice.
One pit.
Hop. O da gelecek.
Two mid, two mid.
Don't go long.
O da bakacak. Headshot. Short short gelecek, short. Gel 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 gel. Aga ben noob olamam. Hop vur bir. Bir daha bak, bir daha bak, bir daha bak. Bir daha bak koçum, helal olsun sana. Helal olsun.
Hop.
B's clear.
Kanka B'ye git, B boş.
Eyvallah.
Short.
He's short, he's short, he's and long.
Go and plant B, purple. Purple. Go and plant.
Beyler kusura bakmayın, 2 dakika videoyu dondurmak zorunda kaldım. Öldüm ya. Odayı kardeşim bastı. Kusura bakmayın. Oğlum bombayı kontrol etsene. Orange. Look. Tabii ben mal gibi öldüğüm için EVP işi seviyorum. Sev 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 city. Seviliyor beyler. Adam akıllı yani. Ben malım. EVP'yi düşürdüm. Çok güzel. Mis gibi. Şimdi bu adamın EVP'sini alacağız beyler. Yani biz SSG Pro'suyuz demek ki. Ama AKM kullanacağım. Ben AK'yi hiçbir şeye değişmem. Şimdi long nedir ve nasıl rushlanır sadece izleyin. 4-1-7 gidiyoruz. En boktan giden biziz. Acilen bizim bir uçuş yapmamız lazım beyler. Bakın şimdi uçuşu Zegio çok güzel yapacağım. Sadece izleyin. Alıyorsunuz abi flash'ı. Görüyorsunuz ya. Atın direkt. O taktiği oturduğunda böyle eğilin. Hop tak bir.
Helal.
Helal tabi helal olacak yavrum. Ben proyum. Bak bak. Sonra bir tane daha göreceğiz. Bir tane daha geldi. Amına bile vurduk.
Two city.
Two city.
2 CT.
Aldık beyler.
One left CT.
Flash'ı da eşat gibi gelecek.
I isn't. You're gonna AWP, don't rush.
Aldık akıllarını beyler. Aldık dediğim gibi.
Helal helal helal.
Böyle bir taktik yaparsınız. 9 puandan 15'e çıkar ve ikinciliği garantilersiniz. Ama ben salak olduğum için ikinciliği hemen vereceğim. Çünkü ben pro değilim. Ben yarı pro yarı noob'um yani. Bak. İlkten çok nooblaşırım, sonra çok aşırı pro oynarım. Yani benim öyle bir mal özelliğim var. Eşya. Bir. Gelecek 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 gelecek. Ananı siktim oğlum. Deyip vurduk bir. Ananı siktim oğlum. Deyip vurduk iki. Orospu çocuğu ya. Yerini ezberlemiş.
One double door, one double.
One shot.
Hop olmadı. Ama bu olur. Hadi bu da olmadı. Hop bu olmadı. Çok kötü oldu. Bok gibi. Gel gel gel. Bir gelecek bir. Hiç utanma yok bunlarda. Bunlarda utanma yok. Bizim mekana gelir bunlar.
Go short, go short.
Go short dedi.
I is low.
Bakalım ne olacak. Tabi bizimkiler de utanma olmadığı için. Eş ananı ya ben. Hoppa amına koyayım ya. Ne kadar noob bir insanım ya. Ama AWP'yi elime almayacaktım beyler. Şimdi yine aynı taktik. Alıyorsunuz beyler, alıyorsunuz flash'ını. Go long my friend deyip benim şimdi o taktiği yerim. 4'e 7 giderken 7'ye 8 yaptık o taktikle. Bak bak bak. Hop. Hop olmadı.
Can someone smoke me?
Smoking.
Bak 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 bak. Atın beyler, ananı sikeyim olmadı. Gel gel ananı amına kodumun oğlu ya.
Two short.
Nice.
Go, go.
One long AWP, long AWP guys. Guys long AWP. Long AWP.
Nine.
Nice, nice, nice. Sevdim seni.
Oh, what?
Aimbot's been turned on.
Good job, good job. <laughs> I will check CT.
Abi ya yine aynı yere düştük. Sıkıntı yok beyler, 6-3. 6-3.
I'll get short.
Hadi be alalım şu oyunu ya. Ve dediğim gibi benimle oynamak istiyorsanız alt yorum yazmanız yeterli. Adam long'da, adam amına kodumun oğlu.
That's an auto.
Adam long'da. Gidin rushlayın ya, çözemez.
Yok abi be, bize gelsin.
Poytan Türk herhalde. Bak nice. Nice.
Nice.
Take, don't take auto. Don't take please please don't take. Nice. Thank you my friend. Thank you. İşte ben böyle adamları seviyorum ya. Böyle adamları direkt ekleyin arkadaşlar oyunda ama ben eklemeyeceğim. Ben niye? Çünkü bu adam benden kötü oynuyor beyler. Ben normalde böyle oynamıyorum. Mesela Smoke gibi birincilere ekleyin. Eğer bir daha böyle oynamazsa Smoke direkt arkadaşlıktan çıkarın. Çünkü o adam ilk defa böyle oynuyordur ve piçtir. Şimdi bak. Bak bak.
I will check low.
Bak bak. Hop bir. Hop bir bu. Sen bir git yavrum. Biz burada takılacağız. Hop. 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 Gel gel. Gel baba. Baba gel. Oo ananı siktim oğlu ya.
No problem.
One short, one short, one short, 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 one short, one short my friend.
B then B.
One city, city, sorry my friend.
CT.
Cem alırsın oğlum, sana güveniyorum.
<laughs> Eyvallah. Şöyle bir bomba.
Alırsın koçum.
Alır lan bu, alır alır. Ah be. Alırsın oğlum sen al. Adamsın lan sen.
Nice.
Helal be.
Eyvallah.
Bak biraz götü kalktı böyle ama olsun. Kaldıralım götünü, Türk mü olsa. Biz götü ay.
Does anybody need a drop?
Bak şimdi. Şimdi short gidelim. Yok lan.
We have a really good beast.
Long long long. Beyler longa çok yakını. Şöyle yapın. Bir daha alsın, olmadı. Çünkü video kasıyor. Eğer video kasmasa yani ben bir en az 70-80 kilo alırım ama.
Chat, chat, chat.
Amına kodumun oğlunu 81 vurmuşum ya.
One is
Pit low HP, pit low HP, pit B.
there, play.
One low, 110 HP, okay. 110 HP.
Nerede, nerede?
Pit, pit, pit'te adam.
Okay, last guys. I will check on
Adama yazayım. 10 HP. CT Go D et.
orange, I get on
Termit diyeyim lan, ne CT'si amına. Ha 19'muş. Termit Go D et.
orange.
Pit. Pit my friend.
It's saving.
Yok la, adamın elinde şey var. P90.
Yes.
Pit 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 pit. Yokmuş. AK gittik, öldük. O zaman ne gidiyoruz biliyor musun beyler? Şu bununla uzun süreden beri oynamıyorum. Bu silahı da seviyorum. Harbi güzel silah. Harbi diyorum, güzel silah.
Okay.
Ha, AK atmış yere ya.
B.
Utanmaz herif.
Purple.
Tamam. Bomba gel bize gel. Is it?
Geldim hacı, geldim. Dövecekmiş gibi.
Ah siktir. Silah almayı unutmuşum. I forgot to buy.
Sen. Gelecek beyler, gelecek biliyorum.
Weapon, weapon, weapon.
Gelir.
Come on, purple. Plant.
Bombayı kuralım da puan kasalım bari.
Kanka plant'e gel plant.
Adam hepimizin anası. Ah, ah.
Thank you.
Nice nice. Çok güzel. 17 kill ile gidiyoruz, çok güzel. Ben sonuncu olmayı sevmem.
Green, do you want your AWP?
Ben hiçbir zaman sonuncu olmam. Ya ikinci, sondan birinciyimdir ya da birinciyimdir.
Does anybody need a drop?
O kadar yani. Yani ben sonuncu olarak gitmek istemiyorum.
I will check.
Alın amına koyayım. Hepinizi trolleyeceğim ya. Sikerim.
1B, 2B, 2B.
Sikerim belanızı ya.
Three long, three long. Go short.
Ulan adamın üstünde öldüremiyorum. Allah bin belamı vermiş ya.
The Russian clown. The Russian clown. Free Russian.
Amına koyayım ya. Ben AK'yi bu kadar kötü oynamıyordum ya. Long.
Fuck.
Vay amına koyayım, kendimden utandım ya. Beyler ben bu kadar kötü oynamıyordum cidden ya. Ne oldu bana? Uf, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Demek ki AWP gideceğim. Eğer bugün oynayamıyorsam AWP gideceğim.
Left, left.
Bok gibi nazar mı değdi anlayamadım ya.
Does anybody need a drop? I have money.
Drop team. Please drop. Negev. Thank you my friend. Adam iyi beyler. Harbi iyi diyor. Hop. Bak.
Mid AV. Nice.
Öldüreceğim oğlum bu sefer, acımayacağım amına koyayım. Amına kodum, acımayacağım dedim.
Helal olsun.
Eyvallah.
Back behind, low, low.
Oha, iki yerden de geldi lan. Kanka save'leyebiliyorsan save'le. Solda solda.
Kanka seyreyemem çünkü şey bitti.
Doğru doğru.
Adam yoksa ben de taşak mı geçiyor? Sikerim beynini ha. Yok lan geçmez amına koyayım, iyiye benziyor. Abi ya çok kötü oynuyorum ya. Şimdi burada yeni bir proluğumu konuşturayım.
I will go B.
I go B too.
I go long.
I'll go long.
Lan ben gidiyorum long.
İki kişi.
Ha kanka sen mi konuştun?
Eğer sen short.
Cem gel gel kanka, sen mi dedin onu?
I stay with
Cem go long diyen sen miydin kanka?
Yok.
Ha tamam o zaman.
Biriniz one must go short.
All long.
Ay amına koyayım ya, al long.
Actually, three long. Three long. One short.
Two long two.
Ulan var ya. Ulan ne kötü oynadım ha. Harbiden rezil herifim ya. Üf, güzel vurdu.
two city.
Harbiden kasıyor. Low HP. Nice nice defuse.
Good job, guys.
What the fuck, nine.
Harbiden de helal olsun yani amına. Utandım kendimden ama olsun. Hiç vuramamışım. Silent aim. <laughs> Silent aim diyor ya. Laktır. Smoke'a arkadaş ekleyeceğim beyler. Şimdi bunu al. Bunu al, bir de bunu al. Ya abi utanıyorum kendimden. 9-15 gidiyorum ya. O adamlar 30 puan yapmış ya. Olsun olsun. Bir kere de biz sonuncu gideriz. Taşınmaktan yok lan. Hiç utanmıyorum bu. Hayır çok zevk aldım şu an. Yani o anlamda değil arkadaşlar.
Say, I'm say.
İlk defa kendim taşımadım.
Sure?
No.
It's A dedi.
Bomb is mid.
One short.
I'm going to short.
Bomb is going A.
Bomb is going.
Amına kodumun oğlu bununla benim canımı kaça getirdi ya. Demek ki ben yanlış yere nişan alıyorum.
He's short. He has 40.
There's one behind the stairs on short.
Bomb city.
Ben demek ki harbi diyorum yanlış yere nişan alıyorum.
Oh fuck. Sorry. That's short.
He's low on shorts. He's low.
He's going mid.
Bomb city.
Harbi diyorum ben yanlış yere nişan alıyorum. Aa, ping mi var bende, yok. Aynen.
Nice.
Aynen bende ping var. Amına koyayım be. Harbiden beyler yanlış yere nişan alırsanız eğer karşı adam direkt öldürür. O yüzden full kafaya nişan alın. Kafaya oynayın. Mesela şuraya sıkarsanız 30 25 arası vurursunuz. Şuraya sıkarsanız 70, 80, 90, 100. Buraya hele hele sıkmayın amına koyayım. Bunu da al. Şimdi beyler niye? Şimdi görürsünüz. Çünkü ben vücuda sıkacağım ve mal gibi döneceğim.
Somebody must go short.
Bak bak. Gel gel. 1.
Low mid.
AWP varmış. Bunu öldürelim.
Leave some for God.
Uf be, ne öldürdüm ha. Bu arada bu en sevdiğim skin SSG'nin. Onu almayı düşünüyorum. Bir onu alacağım, bir de Frontline Mist'i alacağım ya. O en sevdiğim skin. Şimdi ne yapsam? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? 12'ye 15 yapmışım. Bazen skorumuzu yükseltmeye çalışalım. Şöyle atalım. Gelelim şuradan. B, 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 B. Al mid, al B, al B. Harbiden al B. Abi utandım ya. Ben öldüremeyince niye böyle oluyorum ya?
One is lower.
Abi ben abi bu benden de kötü. Abi diyorum bu. Ha iyi.
50 HP. On site. On site.
Alright.
Biliyor.
50.
Biliyor lan, biliyor. No no. Aa, para var, AWP çek acı. Oynayamıyorsak AWP oynayacaksın hacı. Yani başka çaren yok. 12 16. Adam 13 kill almış. Hadi bakalım puan yükseltelim beyler artık. Ed alalım, edle yükseltelim. Biz kaç tane? 2 tane ed almışız lan biz. Öldürdük mü tam öldürüyoruz ya galiba.
Oha. Oha.
Two flashes long. They might be coming long.
Helal olsun be.
Onu da alalım, onu da alalım. Onu da alalım.
Helal.
Eyvallah kanka.
That's
Harbiden de AWP çekmemiz çok güzel olmuş ya.
Yeah.
Şu an çok mutlu oldum ya. Vallahi billahi beyler. Çok güzel oynadık yani. Ha video. Ya çok mutluyum ya. 31'e 36 alalım direkt şu middekini. Short gelirler o zaman bunlar. Ha geçti bir tane.
Nice.
Öldürelim direkt. Aa öldürdüler. Bakacak bakacak gelsin.
One shot, one shot.
Şansını sikeyim ben onu.
Okay, one short.
Amına kodumun oğlu benim şey aldığımı nereden biliyor? Nice defuse.
Nice.
Nice beyler, güzel güzel. Sıkıntı yok. Çözerse tekrar ayrı kalacak para. Bak raport etti direkt. Smoke. Smoke şuradan Steam profil. Direkt smoke ekleyin beyler. Dur ekle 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 ekle. Bak bak tipe bak ya. Hele şunun tipine bak orospu çocuğu. Tam bir evallere benziyor sen. Hadi gidelim.
Fine.
Amına kodumun oğlunun torunu ya.
The real aim.
Abi ya piç.
Watch out on short.
Smoking short.
One.
One short.
One mid. One mid. Nice jam.
Bomb is down short, eyvallah. I got.
One T-base. Ah short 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 short.
He came from CT.
One short, one T-base. Sorry my friend.
Nice.
Griffin ya en sevdiğim skin ya. Bende de vardı.
Good game.
Easy my friend. Harbiden de easy win oldu beyler. Eğer video sevdiyseniz... Oh gamma! <laughs> Oh mama! Beyler lütfen videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.